Arkadaşlar denizin içinde ve içinde yürüyebiliyorum falan, bir şeyler yapabiliyorum. Ve şimdi köpek balıkları var. Arkadaşlar ne yapacağım ben, hemen bir kayacağım, sonra da gideceğim annemin yanına. Yani kumda oynuyoruz artık. Oraya su dolduruyoruz biraz. Oradan çıkıyoruz. Hı? Ne yapalım sence? Hı? Şimdilik şu merdivenden çıkayım. Bir merdivenden çıkıyorum. Çıktım. Hem de şuradan gidiyorum hemen. Şimdi de kaydırakta kayacağız. Çekebilirsin. Köpek balığı var. Kaç. Köpek balığı beni ısırmaya geliyor. Kaç kaç kaç. Köpek balığı beni ısırmaya geliyor. Kaç. Yürüyeyim, annemin yanına gidiyorum. Babayı arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum.